Hava da iyice kararmaya başladı.
Kış geliyor. Erken kararır artık. Kısmetse yarın elektriği açtırırız çocuklar.
Yerini söyleyin, ben gider yatırırım parasını Davut amca.
Oh, aslan Yusuf. Oh, yeter. Hadi bakalım. Siz de karnınızı bir güzel doyurun. Hadi. Hı.
Ben hazırlarım hemen. Yardım edeyim sana. Ben domatesleri keserim.
Tamam ama önce makarna için su koyalım.
Afiyet olsun.
Yemeğin kokusundan çok lezzetli olduğu belli Feride Hanım.
İyi yemek yaptığımı bütün mahalle bilir.
<laughs> Hadi hadi koy.
Ama siz ellerinizi yıkamamışsınız Paşa Bey.
Olur mu canım? Yıkadım tabii.
Yıkanmış hali buysa. Hadi hadi. Siz bir daha sudan geçirin onları. Keşke mümkün olsa da akşamdan suya bastırsanız.
Ferize Hanım'a karşı gelmek yok ha paşa.
Tamam tamam.
Böyle güzel itinalı bir sofrada insanın iştahı açılıyor.
<laughs> Ne demezsiniz doğru. Ne iştah ne iştah.
Hepiniz
Adaplı ye şu yemeği be paşa.
Yok yok. Bu kadın var ya, bu kadın bana taktı. Boya yapacakmışım. Ben boya yapmasını nereden bilirim?
Bilirsin paşa, bilirsin. Sen her şeyi bilirsin. <laughs>
Pehlivan sırtıma vursana sırtıma.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Korkma, gök gürültüsü.
Yağmur yağacak galiba.
Evet.
Hava kötüledi galiba Yusuf.
Evet, yağmur yağıyor Davut amca. Senin de çok ateşin var.
Boş ver benim ateşimi. Biz evdeyiz. Bu havada evsiz barksız kalanları bir düşünsen. Ne yapıyorsun Yusuf?
Islak bez ateşin alır Davut amca.
Bunu nereden öğrendin?
Annemden. Hasta olup ateşlendiğim zaman böyle yapardı bana. İyi olurdum. İlaç içtim ya anneciğim.
Bu başka Yusuf. Bu ıslak bez ateşini alır. İyi gelir yavrum.
Ne çok şey biliyorsun sen anneciğim. Çok hastasın Davut amca, yatsaydın.
Yok bir şeyim. İyiyim ben. Şuradan gömleğimle hırkamı ver bakalım Ayşe.
Olur dedeciğim.
Hadi sen benim hırkamı da ver.
Gidemezsin Davut amca. Kalkacak halin yok.
Sen biraz dinlen. Okula yarın gideriz dede.
Olmaz. Bir kere söz verdim. Bugün seni okula yazdıracağız inşallah.
Ben götürürüm Ayşe'yi okula.
Sen mi?
Okulu biliyorum. Gider müdürle konuşurum. Sen de sonra iyi olunca gelirsin.
Doğru söylüyor. Biz Yusuf'la gideriz dedeciğim.
Sen dinlen, daha fazla hasta olma Davut amca.
Ne diyeyim? Belki de haklısınız. İyi. Siz gidin. Ben de iyi olur, yarın giderim.
Tamam işte.
Müdür beyle iyi konuş. Ayşe'yi okula almazlık etmesin.
Sen merak etme Davut amca. Hadi gidelim Ayşe.
Okula yazdırdıktan sonra Ayşe'ye önlük, çanta ne isteniyorsa almayı unutma.
Olur Davut amca.
Ne yapıyorsun sen?
Gazetenin ilan sayfalarına bakıyorum. Şöyle kafama göre bir elden düşme motosiklet arıyorum da.
Motosikleti ne yapacaksın paşa?
Ya benim eski merakımdır bu motosiklet. Bir elden geçirip şöyle fişek gibi yapmayı düşünüyorum.
Yok ya.
Evet ya. Bu evde çok müsait biliyor musunuz?
Yani evin içinde mi yapacaksın tamiratı?
E tabii, ne olmuş?
Ferize Hanım asla kabul etmez.
Bir de buranın dağınıklığını bir görse.
Aa, yetti be. Burası bizim evimiz ya. Nerede rahat edeceğiz biz? Sanki bu evde örfi idare var. O da başımızda zaptiye. Gelirse gelsin, yetti artık, yetti be.
Heh, iyi, hazır ol o zaman. Senin zaptiye çavuşu geliyor.
Yok ya, sahi mi? Oo.
Şu anda kapıyı çalmak üzere. Hadi aç kapıyı.
Yok arkadaş, ben açmam.
Bu senin görevin, unutma.
Yapma be kaptan. Pehlivan, bir kerecik olsun açıver şu kapıyı.
Hadi hadi Ferize Hanım bekletme. Fırla. <laughs>
Öf be, öf be, öf be. Bu evde her işi ben yapıyorum ya. Öf be. Sabah-ı şerifleriniz hayırlı olsun Feride Hanım.
Ben sizi sabah karanlığından beri evde bekliyorum Paşa Bey.
Niye efendim?
Herhalde yaştan olacak.
Anlayamadım efendim.
Unutkanlık diyorum, yaştan olacak.
Neyi unuttunuz acaba?
Ben değil, siz unuttunuz. Hani bugün boya yapacaktınız? Belki de unutmadınız ama işinize gelmedi.
Ne münasebet çavuşum.
Efendim?
Şey diyorum, askerde bir çavuş arkadaşım vardı da onu hatırladım birden.
Tamam tamam. Gidip boyaları alalım da işimize bakalım. Hadi hadi.
Ben üstüme bir şeyler alayım, ayakkabı falan.
Tamam tamam.
Ama sen Ayşe'nin velisi olamazsın ki, çok küçüksün.
Biliyorum müdür bey. Davut amca iyi olunca gelecek hemen.
Bir sorun daha var çocuklar. Okul açıldığı halde niye geç geldi Ayşe? Niye zamanında yazdırmadı dedesi?
Davut amcanın hiç parası yoktu. Gelip sizinle konuşamamış.
He. Ama çok geç kaldınız.
Şimdi beni okula almayacak mısınız efendim?
<laughs> Bu kadar çok okumak isteyen küçük bir kızı hiç okula almamak olur mu?
Yani Ayşe okula gelebilecek mi?
Tabii. Yarın sabah önlüğünü giyip bana gelecek. Ben de onu sınıfına götüreceğim.
Çok teşekkür ederim efendim. Gidelim. Ama önlüğüm çantam yok benim.
Üzülme Ayşe, şimdi gider alırız.
Hadi gidelim.
Amca bu paralar yetmez mi?
Yetmez. Hı.
Tamam mı? Alıyor muyuz Yusuf?
Alamıyoruz Ayşe. Bu paralar yetmiyor.
Bir terslik olduğunu biliyordum.
Paramız yoksa arkadaşım var. Gel benimle koş. Ahmet abi.
Aa Yusuf hoş geldin.
Nasılsın Ahmet abi?
İyiyim Yusuf.
Ayşe'ye önlük alacaktık Ahmet abi. Paramız yetmedi.
Tamam. Siz gelin benimle. Hadi. Gel.
Çok yakıştı Ayşe.
Çok teşekkür ederim Ahmet abi.
Bir şey değil canım. Sen yeter ki oku. Güle güle kullan.
Paşa onu yap, paşa bunu yap. Bıktım be. Her işi ben mi yapacağım bu evde? Hep o Feride'nin yüzünden.
Adet böyle paşa. Yeni eve taşınınca boyanır.
Sen de bu Feride Hanım'la ağız birliği yapar oldun ha.
Canım kadın haklı. Temiz oluyor işte bak. Sen de amma tembel oldun ha.
Tembel mi? Sabahtan beri canım çıktı be. Baksana şuna. Hem ben ne anlarım boya işinden?
Ama bak fena olmadı yani ha. <laughs>
Yok yok. Bana karşı hepsi birlik oluyor bu evde. Fena da olmadı hani ya.
Bütün parayı harcadık diye dedem kızmaz değil mi?
Kızmaz Ayşe, merak etme.
Nasıl görünüyorum Yusuf? Yakıştı mı önlük?
Çok güzel oldun.
Dedem beni hep böyle görmek isterdi. Çok sevinecek. Dede biz geldik. Nerede? Aa! Dede! Dedeciğim!
Dede ne oldu sana?
Davut amca aç gözlerini.
Dede, dedeciğim öldü, dedem öldü.
Hayır Ayşe, Davut amca yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Kalbi atıyor.
Evet, sesini duyuyorum. Ama niye gözleri kapalı? Niye bizimle konuşmuyor?
Bayılmış galiba.
Hemen su getireyim o zaman.
Davut amca, Davut amca aç gözlerini. Davut amca aç gözlerini ne olur.
Getirdim.
Biraz su içirelim, belki iyi gelir.
Nasıl içecek ki? Uyanmıyor Yusuf. Bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapacağımızı bilmiyorum ki.
Doktor çağırsak, hastaneye götürsek dedemi.
Nasıl götüreceğiz ki? Hiç paramız yok.
Şaziye teyzeye haber vereyim, belki yardım eder.
Niye beni dinlemedin Davut amca? Hastaneye gidecektik işte. Bak şimdi ne oldu?
Oh.
Ne oldu sana Davut amca?
Sedirden kalkayım dedim. Başım döndü birden. Sonrasını hatırlamıyorum.
Dedeciğim çok korkuttun beni. Sana bir şey oldu sandım.
Korkma kızım. Bir şey olduğu yok. Hem deden öyle kolay bırakır mı seni? Yani ikinizi. Ayşe okula yazılabildi değil mi Yusuf?
Evet Davut amca. Yarın okula başlıyor.
Oh, nihayet oldu ha. Allah'ım sana şükürler olsun. Torunum okula gidiyor. <laughs>
Müdür bey seni bekliyor. İyi olunca gidecekmişsin dede.
Gideriz. Yarın hep beraber gideriz okula.
Bu halde nasıl kalkacaksın ayağa Davut amca?
Kalkarım ben, kalkarım.
Su getireyim sana dede.
Ne oldu Davut amca?
Yok bir şey Yusuf. Şu ceketimin cebinden mendilimi veriversin.
Paşa yok. Gitti. Hatta gitti. İşi var işi.
Teşekkür ederim.
Kaptan, bu aralar sermayeyi çikolataya yatırıyorsun.
Yesinler, afiyet olsun. Hayrola? Boya işi bitti galiba.
Bitti bitmesine de bizlerin parası da bitti. Bu Feride var ya bu Feride. Koltuk alın, yatak alın, onu alın, bunu alın. Bitirdi bizi yahu.
Aha 3 gün sonra aybaşı kirası, suya, elektriği.
Hadi hadi, o kadar da ağlamaya gerek yok paşa. Hem alınanların hepsi de elden düşme şeyler.
İyi de önümüz kış. Bunun hastalığı var, yemesi içmesi var, var oğlu var.
Sızlanmaya gerek yok. Benim biraz birikmişim var. Sigorta, 3 aylık derken geçinip gideriz işte. Meraklanma. Paşa, Rüstem nerede?
Feride Hanım'la üst katta yeni gelen koltuk yatak falan yerleştiriyorlar. Feride'nin olduğu yerde iş biter mi hiç?
Sen niye buradasın paşa?
Ben kaytardım. Bugün paydos ettim. Motosiklet bakmaya gidiyorum.
Feride Hanım'ın haberi var mı?
Yok, olsa bırakmaz ki. Tam kapıdan çıkarken gördü beni. Bağırdı ama ben duymazlığa vurdum. Yani kulaklar.
Çok ayıp etmişsin paşa.
Canım benim kulaklarım iyi duymuyor. Ben ne yapayım?
Öyle mi Paşa Bey?
Öyle ya. <laughs> Feride Hanım, buyurun Feride Hanım. Ne istemiştiniz?
Yolculuk ne tarafa Paşa Bey?
Ben mi? Ben... Hay Allah, gene bantları karıştırdım. Ben nereye gidiyordum yahu?
Motosiklete bakmaya gidiyordum.
Ha, öyle ya.
Ne motosikleti?
Bildiğiniz motosiklet işte Feride Hanım. Eski ama ucuz bir tane buldum. Gidip alacağım. Ben meraklıyımdır motora. Ya.
Evde yapılacak bir sürü iş sizi bekliyor Paşa Bey. Bir zahmet motorunuz yarına kadar beklesin.
Hayır efendim, bugün olacak.
Yardımınız için teşekkür ederiz Şaziye teyze.
Bir sıkıntınız olursa kapıyı çalın, olur mu?
Olur Şaziye teyze.
Hadi bakalım.
Ben de çok acıktım Ayşe. Yemeği ısıtayım.
Dur sen yapamazsın Yusuf. Gel sen dedeme çorbasını içir. Ben de yemeği ısıtayım.
Olur, sen bilirsin.
Soğumadan bitir, tamam mı dede?
Baş üstüne hanımefendi. Hiç paramız kalmadı mı Yusuf?
Önlük, çanta derken hepsi bitti Davut amca.
Olsun bitsin. Ayşe'nin canı sağ olsun. Önemli olan o.
Senin sağlığın da önemli.
Sabah ola hayrola. Çalışır onu da hallederiz inşallah.
Bu halde nasıl çalışırsın Davut amca? Çok hastasın.
Şşş! Hastalık kondurma bana. Yarın Ayşe okula gidecek. Canını sıkmayalım onun.
Tamam.
Dedemin çok ateşi var Yusuf.
Yarın bir çaresini bulup doktora götürmeliyim Davut amcayı.
Ben de seninle gelirim.
Sen okula gideceksin Ayşe.
Onu bu halde bırakıp nasıl giderim Yusuf?
Davut amca senin okula gitmeni çok istiyor. Hem ben tek başına hallederim.
Nasıl yapacaksın Yusuf? Nereden para bulacaksın?
Davut amcanın dediği gibi gün doğmadan neler doğar. Ben çok acıktım Ayşe. Hadi yemek yiyelim.
Yemek yok Yusuf.
Niye olmasın ki? Bak işte ısınmış. Duman bile çıkıyor.
Tenceredeki yemek değil Yusuf. Sadece su. Bak.
Ama Şaziye teyzenin getirdiği yemeğe ne oldu?
Dedem çorbayı biz içelim diye bırakacaktı. O içsin diye mecburen öyle söylemek zorunda kaldım.
İyi yapmışsın. Hep o bizi doyurmak için aç kalacak. Biz de kuru ekmek yeriz.
O da olmaz. Kuru ekmek bile yok bu akşam.
Ne yapalım olmasın. Bir gece aç kalmakla ölmez ya insan.
Ben aç kaldığım zamanlar hemen yatar uyurum. O zaman açlık hissetmem.
Biz de öyle yaparız o zaman. Uyuyamıyorsun değil mi Ayşe?
Evet Yusuf.
Ben de öyle, açlıktan olmalı. Su doyuruyor mu ki?
Hayır ama ne yapayım?
Açlık çok zor bir şeymiş.
Böyle sabaha kadar dayanamayacağız galiba.
Şaziye teyzeden ekmek istesek biraz.
Bence de. Galiba başka çaremiz de yok.
Ayşe kızım. Bunu biliyorum. Şaziye Hanım'a yemek istemek için gitme Ayşe.
Niye Davut amca? Bir isteğiniz olursa gelin demişti.
Dedi ama o da zor durumda. 5 çocuğu var. Bir dilim ekmek bile verecek olsa o çocukların rızkını almış olursunuz.
Haklısın dede.
Hasanlardan isteyebiliriz. Onlar zengin.
Sadece Allah'a avuç aç Yusuf. Bir tek o senin istediklerini tam ve karşılıksız verebilir. Başka hiç kimse avuç açana iyi gözle bakmaz.
Ama aç da uyunmuyor ki.
Ayşe, bizim bakkala git. Borcum çok ama belki iyi tarafına gelir. Hesaba bir şeyler daha yazmayı kabul eder.
Olur dede.
Yusuf, sen de git. Gece vakti yalnız bırakma Ayşe'yi.
Olur Davut amca.
Dedenin çok borcu var. Hesabı kapatmadan olmaz.
Davut amca mutlaka bir gün öder borcunu.
Bak oğlum, burası veresiye dolu.
Bari bir ekmek verseniz, çok açız.
Böyle giderse asıl ben aç kalacağım. Kusura bakmayacaksınız artık.
Ne oldu Yusuf? Yoksa şey mi düşünüyorsun?
Başka çaremiz var mı?
Ben korkarım, yapamam.
Ben yapmak zorundayım. Aç uyunmuyor işte. Günaydın Şevket amca. Anne!
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Nasıl geçti bakalım günün? Hı?
İyiydi anne.
Elma alacak paran olduğunu bilmiyordum Yusuf.
Yoktu zaten anne.
Arkadaşın mı aldı?
Hayır anne. Manavın önünden aldım.
Yani manav verdi sana.
Hayır, o görmedi bile, ben aldım.
O zaman sen bu elmayı çalmış oldun Yusuf.
Çalmadım anne, aldım.
Başkasına ait bir şeyi para vermeden ondan habersiz alıyorsan bunun adı çalmaktır Yusuf. Yani hırsızlık.
Ama ben sadece bir elma aldım anne.
Hırsızlık kendine hakim olamamaktır. Açgözlülüktür. Küçük veya büyük fark eder mi?
Ben artık hırsız mıyım yani?
Hadi. Gidip manavın parasını ver. Ondan özür dile. Bir daha da sakın başkasının malını izinsiz alma.
Olur anneciğim.
Ne oldu Yusuf?
Başkasının malını izinsiz almak hırsızlık oluyor Ayşe. Annem bana böyle öğretti.
Doğru.
Ben hırsız değilim. Hırsızlık yapmaktansa aç uyumak daha iyi. Hem ben ekmeği alsaydım hiç uyuyamazdım. Hırsızlar nasıl rahat ediyor acaba?
Bilmem, bilmem. Rahat ediyor
Çık git evimden, defol!
Oğlum, sana ne kötü yapma.
Annesini dövüyor.
İstemiyorum seni, git diyorum ya, git!
Bir insan annesine el kaldırır mı? İlk defa görüyorum.
İstemiyorum seni, git! Oğlum, git hadi!
Oğlum.
Bir daha da gelme!
Oğlum, insan anasını böyle sokağa atar mı? Ben bu halimle nereye giderim oğlum?
Git!
Ben gidiyorum, engel olacağım.
Dur Yusuf, baksana kocaman adam seni dinlemez bile.
Ne yapalım yani, böyle bırakıp gidecek miyiz?
Gideceksin.
Abi!
Sen ne istiyorsun be?
Yaptığın çok ayıp bir şey. İnsan annesine el kaldırır mı hiç?
Sana ne? Sen ne karışıyorsun bacak kadar boyunla?
Boyun büyüyünce senin gibi olacaksam hep böyle kalayım daha iyi.
Vay ukala. Bana akıl mı öğretiyorsun lan sen? Çekil ayağımın altından velet. <clears throat> Eh!
Yusuf! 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 Ne olur aç gözlerini.